Kanala tekrardan hoş geldiniz. Ben Sami Tekcan. Birkaç gün öncesinde Sasa'yı sattığımla ilgili, yani kendi Sasa hisselerimi sattığımla ilgili bir video çekmiştim. yüz altı lira bandında bütün elimdeki Sasa hisselerimi sattığımı söyledim ve ortalama maliyetimin altmış liralı seviyelerde, altmış iki lira net olarak kontrol ettiğimde gördüğüm bir maliyet durumu vardı. Takipçilerime defalarca bu, e, tamamen sizin elinizdeki Sasa hissesinin satılması için bir uyarı videosu değildir dememe rağmen, e, yani Allah var şimdi eski takipçilerim beni daha iyi anladılar. Kısa vadede artık Sasa'nın kısa vadeli, bakın altını çizerek söylüyorum. Bir şeyleri tekrar etmek hoş değil ama ne yazık ki videoları hızlandırarak izlediğinizi biliyorum ve hızlandırarak dinlediğinizi. E, bundan dolayı kelimeleri kaçıranlar oluyor. Kısa vadede Sasa'ya, e, bakışımız artık biraz daha düzeltme durumundan sonra tekrar girme. Sasa çok çok başarılı bir şirket. E, ciro anlamında da iki milyar dolarlık cirosunu önümüzdeki sene ve daha sonrasında üç milyar dolar ve daha üstüne çıkartacak. Yatırımlarına devam eden bir aynı zamanda şirket büyümeye devam ediyor. Fakat içsel değeriyle piyasadaki değeri arasında çok ciddi büyük bir fark olduğunu düşünüyorum. Özellikle son altı yedi aydır. Yani yorumlarda işte benim maliyetim on yedi ben satmadım, benim maliyetim yirmi bir ben satmadım, işte sana ne oldu ki, işte altmış iki maliyetle satılır mı, Sasa satan işte şöyledir böyledir, abonelikten çıkıyorum. Arkadaşlar bakın, burada ben kendi yaptığım işlemleri de paylaşıyorum. Kaldı ki kimseye elinizdeki Sasa'yı satın demiyorum. Ama bu saatten sonra yani şimdi e, göz var nizam var. Şu an yeni piyasaya girecek olan arkadaşlar var. Bu videoyu sadece elinde Sasa bulunduran, bu videoyu sadece işte yirmi küsürden otuz küsürden Sasa'ya girmiş olanlar izlemiyor. Biraz şu bencil taraflarınızı bir kenara bırakın ve yeni insanların da bu videoları izlediğini fark edin. Yeni insanlara da yüz dört liradan yüz beş liradan Sasa aldırmanız, bakın bu büyük bir vebal. Çünkü bu hisse yarın bir gün düzeltme yaptığında yetmiş liralara, yetmiş beş liralara, tabii bu bir günde, üç günde, beş günde olacak şeyleri demiyorum. Belki önümüzdeki beş hafta, belki önümüzdeki on haftada olacak şeylerden bahsediyorum. Ama bu insanlara sizin, e, alamayacağınız bir veballe düzeltme yaptığında Sasa tarafında, e, ya sıkıntı değil, Sasa aldın, yanılmadın, devam et, almaya devam et demeniz hoş bir durum değil. Yani şu an içsel piyasa, e, değeri arasında muazzam bir fark oluşmuş bir hisseyi neden bu kadar fanatik bir şekilde futbol takımı tutar gibi tuttuğunuzu anlayabilmiş değilim. Evet, Sasa başarılı, kesinlikle başarılı.
Düzeltme yapıldığında ilk alacağım listede bulunuyor Sasa. Tekrar alacağım bir hisse, yüzde yüz eminim buna. Ama şu anda Sasa pahalı mı? Pahalı. Nokta. Kısa vadede pahalı mı? Pahalı. Son altı ayında yüzde iki yüz otuz, yüzde iki yüz otuz beş gitmiş bir kağıda altı ayda. Ya yapmayın Allah aşkına, elinizi vicdanınıza koyun. T L'nin bir yıllık enflasyonu hadi diyelim yüzde yüz, yüzde yüz yirmi diyelim hadi. Yani TÜİK'e göre konuşmamız gerek. Onda da zaten yüzde yetmişlere aşağı iniyoruz enflasyonda. Tamam, şirket büyüyen bir şirket. Ben de biliyorum neler yaptığını, yatırımlarını, cirolarını, karlılıklarını. Ama el insaf. Yani Google'ın bile bugün, bugünlerde, yani bugün demişken bugünlerde Google'ın bile içsel piyasa değeri konuşulurken ve, e, piyasa değerini çok ciddi bir şekilde kaybederken, içsel değerine doğru dönüş varken Google'da bile, e, bu yaşanıyorken hani Sasa'da bunu önümüzdeki günlerde görmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. E, yeni katılacak olan yatırımcıları da burada uyarmak gerekiyor. Siz eğer iyi niyetliyseniz yorumlarda işte bu fiyatlardan da alınır, yatırım tavsiyesi değildir. E ne yapacaksın? Adam diyelim daha önce hiç borsaya girmedi. Çat yüz beş liradan yüz altı liradan Sasa'ya girdi. Buradan küçük bir düzeltmeyle seksenlere düştük piyasa ve diyelim beş hafta on hafta o şekilde gitti. E bu adamın vebaline girmiş olmuyor musunuz yani? E zaten biz burada adamları küçük tahtalara yöneltmiyoruz. Burada amacımız manipülasyon yapıp hadi Sasa'dan çıkın, şu küçük saçma sapan, e, tahtalara girin, işte tahtacıların oynattığı elli milyon liralık, yüz milyon liralık, iki yüz milyon liralık hisselere yönlendirmiyoruz. Bankacılık endeksi dedim. Yani, e, sağ olun, sanki şey demişim gibi tepkiler aldım. Hani yüz milyon liralık tahtası olan bir hisseyi söylemişim gibi tepki verdi insanlar. Yani T S K B, Vakıfbank, Garanti, Akbank dedim. E, bunları mı gerçekten söyledin dediler. Ülker dedim, Ülker mi diyor. Yani, e, sanki söylediğimiz hisselerde çok büyük sıkıntı var. Ülker'de, Teknosa'da, Erbos'ta ya da ne bileyim diğer söylediklerimi de sayabiliriz burada. E, hani tahtacı hissesini söylüyormuşuz da bizim haberimiz yokmuş gibi bir durum oluştu. Artık bununla da ilgili bir tekrar video çekmek istedim. Hani Sasa'yı sürekli olarak yorumlamak istemiyorum ama kısa vadede evet, yatırım tavsiyesi olmadan Sasa'da benim beklentim bir düzeltme hareketinin olması net bir şekilde. Lamıcımı yok. Çok şükür anlayan insanlar da var. Yani şu videoyu izleyenlerin yüzde yirmi, yüzde yirmi beşi evet kısa vade için haklısın, uzun vadede ben almaya devam. Okey, ben de almaya devam ediyorum. Zaten ya şu anda değil tabii ki, şu an elimde Sasa yok ama bir düzeltme yaptığında ilk alacağım hisse Sasa nokta. Ama şu an değil. Şu an alemi cihan da olsa ben bu hissenin yani yüzde yüz bir şekilde nefes almadan yüz elliye gideceğini de bilsem şu anda almak istemiyorum düzeltme yapmadan. Bu da benim şahsi özgür bir şekilde finansal kararım. Bunu da paylaşabilirim. Bunu paylaştığımda manipülasyon yapmış olmuyorum. Yeni yatırımcıları, yeni girecek olan yatırımcıları küçük çaplı kendi çapımda uyarmak istiyorum. Bunu da yapmakta özgürüm. Bu benim kendi platformum, kanalım. Burada da bu şekilde paylaşım yapmakta özgürüm. Siz de saygı çerçevesi içerisinde yorum yapmakta özgürsünüz. Yani ben kısa vadede Sasa'nın bir düzeltme yapmasını bekliyorum. Uzun vadede de yatırımlarının büyüdüğünün farkındayım. Ee, bir beklentimiz var, düzeltme beklentisi. Ondan sonrasında tekrar satın almaya devam edeceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.